Evet sevgili seyirciler, şimdi Aysel ablamız burada bir bir e, faaliyet yapıyor.
Çorum köftesi diyor.
Ne yapıyor? Kendisi anlatsın.
Çorum köftesi.
Evet. Nasıl yapıldığını hem anlat hem bir yandan da e, devam et Aysel abla sen.
Yok.
Tavuk kıymasıyla yaparız. Bulgur koyuyor. Soğan koruk, sarımsak koruk.
Evet.
Tuz biber atarız. Reyhan koruk. Başka bir şey yapamadım. Salça koruk biraz.
E, bu, e, salçayı sonra koyacaksınız değil mi?
Evet.
Evet. Ya bunu eskiden tokmakla dövüyorlardı değil mi?
Evet.
Peki tokmak işinde ne oldu? Niye böyle yapıyorsunuz? Şu anda tokmak göremiyorum ortalıkta ben.
Tokmağımız olmadığı için tokmak yok.
Kıyım olduğu için.
Yani e, acaba tokmak olmadığı için mi yoksa artık kıymaya döndüğünüz için mi?
Evet.
Biraz daha işin
Çoğuncası kıyma olunca böyle hemen elimizde yapıveriyor.
tabii daha pratik oluyor değil mi?
Evet, evet.
Kemiksiz tavuk kıymasıyla yapılıyor.
Hı.
Her şey çiğdi.
Evet, şu anda zaten reyhanın, sarımsağın kokusu yavaş yavaş buraya gelmeye başladı. Şimdi tabii ekip sadece Aysel abladan oluşmuyor. Bakın burada da bir ekibimiz var, bir ablamız var. Orada e, soğanları, sarımsakları, baharatları orada bak e, arı gibi çalışan bir ekip daha var. Asıl ekip başı da burada. Oradan tarif ediyor. E, tabii mütevazi göründüğüne bakmayın. Bu işin ustası o.
Aynen.
Yarım asrını vermiş bu ilme.
O söylüyor, biz yapıyor.
Oradan dediydim.
Evet. Evet, toz biberini de attılar böylece.
Reyhan.
Evet. Aha, reyhan. Yani böyle herhangi bir ölçü yok değil mi? Böyle avuç avuç atıyorsunuz.
Evet.
Her şey bol bol. Ee,
Ayarlıyor az az tadını.
peki Aysel abla çiğ yiyor musunuz bunu?
Yiyor.
Evet.
Çiğ çok güzel oluyor.
Evet. Ya ben kime sorduysam, hani Sungurlulu e, kadınlarımızdan kimlere sorduysam hepsi çiğ çok güzel oluyor dedi. Bakın tuzunu attı şimdi, reyhanını attı, sarımsağını attı.
Güzel de olsun.
Zaten zaten e, baharatın kokusu adama çiğ çiğ yediriyor yani.
Lazım şunu.
Evet. Şimdi Yasemin hocam da buradan e, düğür dökecek şöyle biraz daha. Elin korkak alıştırma. Çok kalabalığız bak. Dök dök.
Tamam.
Heh, tamam.
Tadı kaçar ha.
He, tadı kaçar.
Hani bu nem kapmasın diye şu defne yaprağını da onun için koyuyoruz bakın.
Küçüğü.
Evet. Ee, bakın Cafiye Hanım leğen küçükmüş dedi.
Benim
Yani önce e, burada maksat önce insanların gözünü doyuracağız değil mi Aysel abla?
Evet. <laughs>
Öncelikle gözü doyurmak lazım demek ki. Neyse Aysel ablam devam etsin. İkinci bölümde yine beraber olacağız inşallah.
Yalan telefon baktım.
Evet. Ee, ikinci bölümde beraberiz. Ee, demin salça falan yoktu. Henüz e, salçasını, biberini tam koymamıştı. Şu anda yavaş yavaş e, kıvama gelmeye başladı. Aysel ablayı da bayağı yorduk bu arada. E, asistanlar da terini siliyorlar. Tabii kolay değil bunu yapmak. E, asistanlar nerede?
Nerede asistan?
Allah Yasemin gelsene Rümeysa.
Evet, tabii videoyu görünce asistanlar kaçtı sevgili arkadaşlar. Ha bak, Yasemin hocam asistanlık yapıyor.
Heh, tamam. <laughs>
Ee, şu anda çiğ, hayatımda hiç çiğ yemedim ben bunu.
Aha, enişte bir ilki gerçekleştiriyor şu an.
Bir çiğ yeme, yiyeyim mi?
Hadi enişte, YouTube kanalı için yaparsın.
İyi. İyi.
Tuzlu olmuş. Domatesi de zaten tuzlu olduğu için eklediler. Tabii çekerken heyecandan tuzu, e, tuz çuvalını komple içine aktardıkları için <laughs> tabii o kadar da değil. Ee, ama çok lezzetli olmuş gerçekten. Ee, bulgur da iyice ezilmiş böyle. Ee, kıvamında olmuş. Tabii ben pişmişini yemeyi tercih ederim açıkçası. Evet, diğer bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Doğumda, doğumda sonradan doğan e, büyük oluyormuş değil mi hala?
Şimdi üçüncü bölüme geçtik. Şimdi buna çöçe mi diyorsunuz? Çörek haline getiriyor.
Evet.
Hı?
Ya sonradan da.
Onun bir sebebi var.
Evet.
Ha pardon. Tamam.
Şöyle bir bakalım. Şöyle bir yere bırakır mısın onu? Ben şöyle bir göreyim.
Oğlum oradan ben de geldi ya
Tabak yok mu?
Ben
zaten.
Dur, şu tabağa koyalım şöyle.
Ama ikimiz de şimdi.
Evet.
Doğum Benim
İşte bu. E, Sungurlular çöçe diyorlar. Çörek de deniyor değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi ikincisine başladı.
Polatlar çöçe değil biz çöçek diyor hala çöçek.
Ya köyden köye de değişiyor değil mi?
Çörek diyecek.
Büyük Bolatlı şimdi asıl e, profesör çörek diyor.
Çörek çörek.
E, Büyük Bolatlı köyünde de çöçe diyorlarmış. Fark etmez. Biz ne derlerse desinler yiyoruz onu. Biz hiçbir şey demeden yiyoruz değil mi Rümeysa?
<laughs> Yani işte.
Kız konuşuver bir ne oldu?
Evet.
Ya.
Diyetisyenimiz de burada.
Hiç tasvip etmediğimiz şeyler bunlar.
Şimdi diyetisyenimizden de Sungurlu köftesiyle ilgili öneriler gelecek şimdi. Gülmekten konuşamıyor. <laughs> Neyse. Ee, tabii biz besin içeriğine biraz akademik boyuta girebiliriz ama.
Hiç girmeyelim işte, boş ver. Biz tadına bakalım sadece.
Evet. Birkaç cümle söyle ama en azından. Sağlık açısından.
Enişte başlı başına yanlış bir öğün aslında. Şimdi neyini <laughs> başlayayım yani, çiğ tavuk yenir mi diye <laughs> başlamak istemiyorum o yüzden.
Bu kuru pirinçten daha iyidir.
He. Ama pişmişinin ne gibi? Mesela besin içerik olarak.
Pişmiş gayet güzel proteinli bir karbonhidrat öğün yani. O yüzden yenebilir pişmiş ama çiğ olarak yani kontaminasyon riskinden dolayı yenmez aslında.
Evet.
Çiğ tavuğun çok büyük riskleri var.
Evet.
Gıda mühendisimiz de var. Onu da çekelim.
Evet.
Hadi.
Gıda mühendisimiz.
<laughs>
Evet. Çiğ tavuk yenir mi? Şu anda tartışma oraya geldi.
Tabii ki yenmez.
Evet. Çiğ, çiğ tavuk yenmez. Hatır için çiğ tavuk yenir diyorlar. Biraz önce ben yedim ama Ne olacak şimdi Aysel abla gülmekten?
Çok az yedin ama. Biraz bir çöçeği ki. <laughs>
Eyvah.
O kadar da hatır olmadı işte.
<laughs> Evet. Şu, şimdi burada gıda mühendisi var, sağlıkçı var, diyetisyen var. Bu sağlıkçı da var burada. O da böyle ibretlik bir şekilde bakıyor.
Evet.
<laughs> Hiçbir şey demiyor. Kim bilir içinde neler söylüyor. Ama e, işin şakası bir tarafa. Gerçekten e, Sungurlu kültüründe tartışılmaz bir yeri var bu köftenin. Evet, diğer bölümde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Evet, Aysel ablanın yaptığı çörekleri yavaş yavaş ızgaraya diziyoruz.
Diziyor.
Di- diyetisyenimizden ve gıda mühendisimizden aldığımız bilgiler aslında Sungurlu köftesinin çiğ yenmesinin tavsiye edilmediğini gösteriyor. Biz de onların tavsiyesine uyarak evet pişirmeye karar verdik.
Şeyma bir peçete şuradan bir peçete versene.
Pişiriyoruz şu anda. Böyle nar gibi kızaracak. İyice e, pişireceğiz. E, risk ortadan kalkacak en azından. Evet. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kızarınca tekrar bir bölüm daha çekeceğim inşallah. Son bölüme geleceğiz. Evet, köftelerimiz pişmeye başladı. Tabi yavaş yavaş kızaracak. Ee, Hüsamettin abimiz. Ee, artık bu final bölümü. Böyle kızaracak. Ondan sonra da afiyetle yiyeceğiz. Tabi bizim gıda mühendisi arkadaşımız, diyetisyen arkadaşımız çiğ yemeyin dedi. Ciddi şekilde uyardılar bizi. Biz de çiğ yememeye karar verdik. Ve böyle bin bir zahmetle pişiriyoruz. Ee, arkadaşlar bu köfte çok lezzetli. Bakın ateşi görüyorsunuz. Kokusu size kadar geliyordur inşallah. Evet, hepsini birleştirip atacağız. Burada şöyle e, bekleyenler var. E, Caf, Cafiye Hanım var. E, Yasemin Hocam var. Ablalarımız orada bekliyorlar zaten. Asıl emektar bu ikisi, bakın başrolde. E, suç ortakları böyle köfte yaptılar bize. E, kilo almamıza sebep olacaklar. Diyetisyenimizin annesi. Bu da müdürümüz Nurdan yengemiz. Evet, herkese Sungurlu Mesire alanından bir akşam üzerinden on dokuz Haziran iki bin yirmi bir akşamından hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Hadi Yasemin.